Şu anda Atina şehir merkezi tamamen göstericilerle dolup taşıyor. İki tane büyük gösteri devam ediyor. Göstericiler parlamentoya doğru yürüyor. Ancak herhangi bir olay veya gerginlik yok. Gösteriler akşamüstü de devam edecek. Yarın da sürecek. Çünkü kritik yasa Yunan parlamentosunda yarın akşam oylanıyor. Bu yasayla Yunan hükümetine en azından 4000 memurun işine son verilmesi ve yıl sonuna kadar da 25 bin memurun yedeğe alınmasını olanak sağlıyor. Yunanistan'da son günlerde, son 3 gün siyasi ve sosyal tansiyon çok yüksek. Nedeni Yunan hükümetinin kendisini iflastan kurtaran IMF ve AB'nin verdiği krediler karşılığı kamu sektöründeki çalışanların sayısının azaltılması yükümlülüğü altına girmiş olması. Bu çerçevede işten çıkarmalar veya 8 aylığına yedeğe alınmalar söz konusu. Eylemler sürüyor. 3 gündür Yunanistan'da belediyeler kapalı çünkü en çok işine son verilecek elemanlar belediyelerden belirlenecek. Ayrıca Yunan parlamentosu önünde geceleyecek olan göstericiler yarın bütün gün eylemlerini sürdürecek. Yunan hükümeti, iktidardaki koalisyon hükümetinin 300 sandalyelik parlamentoda sadece 154'lük bir çoğunluğu var. Bu çoğunluk yarın yasayı oylayacak mı? Onu yarın göreceğiz.